Selamun aleyküm agalarım. Tapta Yasuo oynuyoruz. Rünlerden çevikliğe bu maç gerek yok. Şöyle bir gireceğim. Böyle iyi gibi rünlerim. Ben böyle rünlerimi şu anda aslında azim de girebilirim de. Yok böyle kalsın. Bu sefer azim de girersem laning'i kaybetmeye başlayabilirim. E, efsane çeviklik niye almadım size söyleyeceğim. Agalarım rakip yani resmen aklın sonu al diye bağırıyor. E, aklın sonu almam lazım. Solari de almam lazım. Damage için lazım. E, tank Yasuo, tank build Yasuo'da. Biliyorsunuz normalde ben karşıyım. Daha çok Kraken katili veya ölümcül tempo oynuyorum. Ama bir biz de meta'ya ayak uydurmaya başladık diyelim. Güçlü oluyor cidden güzel oynayabilirsen. Almışlar bile. E, akıl veriyorum da.
Ah, dev ekranda iyi göründüğü sürece sorun yok. Haseki! Öldür beni. Hadi.
Bir tane ototak atabilirim. Hortlak pençesi için.
Ta. Ruh turnuvası onur ve sadakatin son bulduğu yer.
Tank Malphite da buff'lı var ya.
Haseki!
Okey, flash'ını aldım.
Amansız rüzgarlar alevi beslemeye devam ediyor.
Benim de arkada canlarım duruyor. Bir Q atıp gidebilsem aslında güzel olabilir de. Eh, vermedi hortlak pençesi değil.
Yolun sonu.
Geldim kanki. Güzel flash.
Dinlerim gevşemeye başladı.
Tertemiz. Nasıl hortlağın pençeli isteyeyim, onun kalkanını dahi alamıyor ya. Abi elimi kaldıramıyorum. E, E'si saldırısı kırıyor ya. Çok güzel bir şey o Malphite için ya. Sağa dönmüyor. Ya ben normal totemi boşuna atıyorum bu arada. Pink ward almam lazım. Eh, kuleden bir hit yedik. Bizimkiler dive denedi herhalde, sattılar orada. Kes artık Kassadin'i kankam. Abi yapma be akşam. Iiii, midem bulandı. Oto atak çıkartmadı ya. Kolay kolay da öleceğimi düşünmüyorum aslında burada. Evet, ultimi sana harcamayacağım. Rift var, birazdan fight falan çıkar. Abicim fazla zorluyorsunuz işte. Siz sorununuz orada ya. Yani tamam deyip çıkmayı bilmiyorlar. Sürekli Kassadin toplayıp toplayıp duruyor. M S giriyor şu anda.
Abicim yapmayın be. Yapmayın be. Şu zorlama huylarını bırakmazlarsa biz bu maçı kaybedeceğiz. Zorlama huylarını bırakmaları lazım acilen. Vallahi kaybedeceğiz bu gidişle. Yani gereksiz o kadar fazla zorlamak. Buraya vurabildiğim kadar vuracağım. Abicim yapma işte, yapma. Ya dön rift al. Ya trolleyip gidip orada ölüp ondan sonra ejder fight'e gelmemi mi bekliyorsunuz? Kanki hepiniz ölüydünüz zaten. Kusura bakma. Yedi kere ölüm mid ölü, ben gelip ne işe yarayacağım orada? Ben gelsem fight beş ve üçe düşecek. Ne işimiz, ne işime yarayacak yani? Geliyorum da biraz beklemen lazım işte. Ah! Ultisi varmış daha ya. Tamam seni keseyim, sen mi gelmek istiyorsun? Gel. Sağa doğru geçmiştir belki de, daha da arkaya gitmiş. Yani çok plate topladım ha. O çok güzel oldu. Gold'un bayağı öndedir. Aynen öyle, altı buçuk K farmdayım. Şu totemi alacağım. Neyin flash'ını atıyorsun sen? Ne yapıyor salak? Sanki her şey benim suçummuş gibi davranıyorlar şu anda he. Bir de gelip benim olduğum yere flash atıyor. Hızımız bir şeyler yok mu kanka? Onu kesmeyi denemek amaçsız şu anda. Çıkın buradan. Çıkın buradan. Çıkın çıkın. Kankam çıkın oradan. Çıkın. Çıkın. Satıyorsunuz yine. Çıkın. Pasifim var. Kolay kolay ölmem de. Şu Evelynn'e yetişebilirsem daha iyi olacak. Çık buradan. Gereksiz zorlayıp zorlayıp ölüp ölüp duruyoruz var ya. Bu maç aslında çok basit bir win. Sadece şu zorlamalarımız bitiriyor maçı. Evelynn'in blues'unu bir dızlayayım ya. Tabii dızlayabilirsem.
Çıkın abicim çıkın. İlahi sindirenim bitiyor, ben base atacağım. Mahvom, e, aklın sonu ilahi sindiren bitti. Şimdi bir tane Solari'ye. <clears throat> Ya da Shieldbow'a da gidebilirim aslında. Shieldbow alayım ben ya. Solari değil değil. Solari'yi boşver. Shieldbow alacağım. Ama Malphite bana dönüyorsa bir sıkıntı vardır buralarda. Kaç. Kaç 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 kaç. Hiç durmayacağım. Görüş almaya bile çalışmayacağım. Çünkü beni düşürmeyi çok istiyorlardır şu anda. Ah be. Neyse enti enti. Kankam sattın. Fazla gittin. Yetişemiyoruz. Abicim satmayın şu maçı artık da. Saçma, satmayın şu maçı artık da. Abicim bakın Kassadin de buraya gelecek şimdi. Çıkalım buradan. Vallahi ölürüz. Abicim çık. Lütfen. Güzel onu düşürdük. Ignite atmaya da yetişemedim. Kassadin nerede bu arada? A F K mı? Geldi ha. Abicim hay trebine senin, çok güzel oynamıştım ya bir de. Hadi koş çarp. Çok güzel. Hadi ah, tamam onu da alın. Abi agalarım e, şarj yüzde üçe düşmüş. Şey, şeyi kapattı da köpek gibi F P S drop yiyorum. Ben de demin niye telefonum öyle kasıyor diyordum. Şarjım hiç yokmuş. Dayanıyorum ben önde baya. Bir tur geri abicim. Malphite öldü, gayet güzel. Buna başlayabiliriz. Abi nasıl F P S drop yiyorum. Abicim satıp satıp duruyorsunuz. Bak Kasat şimdi burayı toplayacak. Ignite atamadım onu.
Çok güzel. Tertemiz. Abi çok F P S, bak çok daha iyi oynayabilirim. Aşırı F P S drop yiyorum ya. Evelynn'in de canı yok. Başlarız buraya. Pink Ward geldi oraya. Şunu direkt kesek. Caitlyn'e. Çok güzel. Draven da Caitlyn'i fokusladı zaten. Bunu da kes. Tertemiz abicim. Tertemiz. Hemen şurayı bir tur iteceğim mi? Bu beni çok zor keser bu arada. Kaçmam lazım ama. iki K dört yüz gold var üstümde. Onu bir tur harcamam lazım. Yani hazır öyleler diye burayı iteyim dedim de benim dışımda lane iten yokmuş doğru düzgün. Neyse oralar minyona düştü. Gayet güzel. Bir tane roket kemer alacağım. Bir tane de ruh gömleğine gidebilirim bu arada. Ruh gömleğine gideceğim. Ruh gömleğinden sonra da ne alabiliriz? Bir tane kanoslamış ya da ebedi. Aa şey itemi de var. Şu da var bu arada. Şunu da unutmuşum. Şunu da alabiliriz. Onu alırız hatta. Ruh gömleği artı onu alırım. Sıfır deme içerim böyle. Abicim sadece midden sıkıntılı bakın. Yine satacakmışsınız gibi geliyor ya. Yine satacakmış. İşte dağılın abicim. Neşi kullanın ya. Geliyorum geliyorum. Ölmedi mi lan Lulu? Abi şöyle F P S drop'unda bile çok güzel oynuyoruz be. Şu F P S drop'una rağmen çok güzel oynuyorum. Öyle bir F P S drop yiyorum ki. Sabit elli ya da altmış olsa okeyim. Düşüp çıkıyor sürekli. Bu kasa yine büyük sıkıntı bu arada. Benim bunu ne yapıp ne edip bir şekilde almam lazım. Alamadım ama. Kesin abi bunu kesin, ben ölmem. Kes onu. Hadi. Hadi lütfen kes onu. Çok güzel. Bende kaldı. Red buff'ımda kaldı. Şunu bir tur alayım. Şunu alayım. Geliyorum.
Ben şurayı iteceğim. Eğer oraya giderlerse diye. Ha, rakip botu burada tutuyorum. Kanka yani en kötü roket kemeri basıp kaçacağım sizden ya. Hadi görüşürüz. Kovalayın kovalayın, yakalarsınız bu saatten sonra. Sen flash mı atacaksın bir de? Öldüm. Kassadin de geldi. Güzel, Cait'le Lulu düştü orada. bin gold verdim Kassadin'e. O bir tık sıkıntı. Kassadin late çağrı gittikçe daha çok late'e kalacak. Abicim, abicim yeter, zorlama. Dön Neş al, kuleye oyna. Gidecek bakın maç. Gidecek maç bakın. Derece bir şey iteme doğru. Bir parça da armor olsun artık üstümde. Full büyü direnci alıyorum. Abicim şunu al, rakip bot doğuyor. Maç bitmez diye düşünüyorum. Çok zor. Biter mi aslında, kesip direkt kesebiliriz de. Mid'den gideyim ben. Neş alamayacağız. Bari ben de oradan gideyim. Elimden ne geliyorsa deneyeyim. Arkamızdan bir tur daha wave geliyor da üç kişi hayattalar. Çok zor. Abicim alak artık şunu. Alak alak. Bunu direkt almanız lazımdı. Kanka Draven senin ona gitmen lazım. Ben de ona demeye çatamam. Aslında Malmortius da olabilirdi bu maçta. O üstümdeki itemi ya, o kalsın. Direkt şuraya koşar. İnşallah S S'imden anlarlar. Ben buraya çıkıyorum. Bana gelirlerse kadimi indirin S S O. Kassadin artık olmuştur. Güzel vurur bu arada. Neredeyse full build. Bana çoğul gelemezler diye düşünüyorum orada şey fight'ı çıkar diye. Gelirlerse... Ama bizimkiler şu anda base'de mi? Yok. Değiller. Tamam. Kalabilirim burada. Oyna abicim töre.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Canımı alamıyorlar. Ben şu itemini bir alayım da. Üç kişi üstünde tutuyorum. İnşallah çaldırmazlar. Çaldırırlarsa büyük sıkıntı. Çaldırmadık. Çok güzel. Devam abicim. Eee! Mal gibi oynadım.
Ölmedim ama. <laughs> Mal gibi oynadık. En sonunda çok kötü oynadık. Onun dışında okeydik ama. Bitir abicim, bitir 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 bitir. Elimizden gelince az hataya düşmemeye, takımın çıkarına hareketler deneyerekten maçı kazandık. Zaten öndeydik. Tertemiz bir maç bence. İkisi, iki yeri birleştireceğim. Kusura bakmayın. Bir yerde de orada da hiçbir fight çıkmadı zaten. Ejder aldık. Base attı bizimkiler. Ben de base'e bekliyordum tekrar videoyu açmak için. O kadar F P S drop'una rağmen bence çok güzel oynadık. Ama neyse atayım alın lan. Hepinize like. Al. Hepinize like. Kazandık ya. Kalanı çok da umurumda değil. otuz üç K hasarımız. Ölüm başına on yedi K tanklamamız. Çok güzel. on, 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 yirmi, yirmi yedi toplam otuz dört K damage tanklamışız. Ölmüyorduk bir de yani. Açık açık ölmüyorduk. Adamlar kırk takla atıyordu, beni kesemiyorlardı. Gayet güzeldi. Rakibin damage'leri az bakalım. Rakip A D carry kötü vurmamış. Mid de kötü vurmamış. Ama kazanamadılar. Malphite bana kalırsa bir tık. Bakın tank Malphite çok buff'lı. Bizim takım full A D. Ama abicim tank Malphite hani bir tık daha takıma bağlı bir şey. Ee, Evelynn de çok oynayamadı. Kimseye tek atamadı. Evelynn de yani bu maç daha iyi oynayabilirdi diye düşünüyorum. Hmm, Lulu gayet güzel oynuyordu bu arada. Ya öyle. İzlediğiniz için teşekkürler agalarım. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.